Evet arkadaşlar, herkese merhaba. TYT dil bilgisi konularına sözcük türleriyle başlıyoruz. Başlamadan önce hemen bir TYT'yi değerlendirelim. Paragrafta anlam sorularını bir hatırlayalım. Kaç tane çıkıyordu? 22. Geri kaldı sözcükte anlam, sözcükte anlam ve cümlede anlam soruları. Bunların ise kaç adet sorusu oluyor? Aşağı yukarı 10 soru oluyor. Geriye kaldı 8 soru. 8 soruluk alan ise dil bilgisine kalmış bulunuyor. Dil bilgisi konularının da 3 tanesi yaklaşık, yani dil bilgisi sorularından 3 tanesi imla, noktalama ve ses bilgisi alanlarından geldiğini biliyoruz. Şimdi şöyle kısaltalım. Evet, 5 soruluk alanda cümle ögelerini sayabiliriz, cümle türlerini sayabiliriz, cümle türlerinden sonra anlatım bozukluklarını sayabiliriz, fiilimsileri sayabiliriz de sayabiliriz. Bunların hepsini yazmayalım. Evet, şimdi bizi ilgilendiren durum nedir peki? Dil bilgisi alanları aslında bu kadar az görünmesine rağmen her bir şıkta farklı bir dil bilgisi konusuna değinebiliyor sorular. Karışık dilli sorular oluyor yani. O yüzden buna dikkat etmeliyiz. Peki dil bilgisine neden sözcük türleriyle başlıyoruz? Şimdi cümle ögelerini ele alalım örneğin. Cümle ögelerinde size diyor ki tamlama. Tamlama dediğiniz şey isim tamlaması ve sıfat tamlaması. Yani isim tamlamasında ismi bilmezsen, sıfat tamlamasında sıfatın ne olduğunu bilmezsen hop geri dönüş yapıyorsun. Cümle ögelerinde yine zarf tümlecine bakıyorsun. Ya bu zarf mı? Zarf neden değil? Zarf tümleci diyorlar. Acaba nedir diyorsun? Yani biz sözcük türleriyle bu olaya başlamak zorundayız. Hemen sözcük türlerine giriş yapalım. Sözcük türlerini ikiye ayırıyoruz. İsim ve fiil olmak üzere. Şimdi bir kelime ele alalım. Mesela görüyor kelimesi. Ben bunun makmek getirerek isim ya da fiil olduğunu bileceğim. Ama görüyormak mı diyeceğim? Hayır. Çekim eki almış sözcüklerin çekim eklerini atıyorum. Ses olayı varsa onu da atıyorum. Görmeye getirdik. Bak gör fiiline, yani gör kelimesine mek getirdik. Ne oldu? Hop fiil oldu. Hayırlı uğurlu olsun. Görmek fiildir. İş, oluş, hareket bildiriyor. Peki isimde yapalım bu işi. Mesela askı kelimesini bulalım. Şimdi bana ne diyor? Kelimenin kökü değil, kelimenin türünü soruyor. Kökünün türünü sormuyor. Kökünü sorarsa asmak fiilini ele alabilirim. Ama askımak demek zorundayım buna. Bütünüyle ele almak zorundayım. Kökünü sorarsa asmak diyebilirim. Ama bu sözcüğün son hali, yani yapım eki almış, en son yapım eki almış haline makmek getirdiğimde olmadığı için askımak isim oluyor. Evet, askımak diye bir şey yok çünkü. Evet, isimler kendi içerisinde türlere ayrılıyor. İsim, sıfat, yani bir ismin önüne gelerek onu niteleyip belirten kelime. Zamir, ismin yerine geçen kelime. Zarf, Fiillerde düzeltiyorum, isim kelimelerinde fiille ilişkisi olan tek kelimedir zarf. Bunu unutmayın. Fiile sorarak buluruz. Edat, bağlaç, ünlem. Bu son üçlünün tek başlarına anlamı yoktur. Edatlar ve ünlemler cümleye değişiklik anlamlar, cümle içinde anlamlar katabilirler. Bağlaçların öyle bir şeyi de yok. Bağlaçlar birliktelik yaratırlar. Ya kelimeleri ya cümleleri birleştirerek, anlamını değiştirerek. Yani anlamını kendisi seyri değiştirerek. Şimdi baktığımız zaman sözcük türleri bunlar. Biz isimle başlayalım. İsime varlıkların verilişine göre, varlıkların sayılarına göre, varlıkların durumuna göre, varlıkların yapılarına göre, düzeltiyorum, yapılarına göre isimler diye dört başlıkta inceliyoruz. Varlıklara verilişine göre isimler özel ve cins isimdir. Tür diye de adlandırılır. Özel isim deyince mesela Mehmet Bey dedi. Mehmet Bey'in beyi saygı sözü olduğu andan itibaren özel isim niteliğinde büyük harfle yazılıyor biliyoruz. Gelen haberi önce Dayı Kemal duymuş. Dayı Kemal burada lakap oldu. Kemal dayı deseydi akrabalık bildiren sözcük olacaktı. Küçük harfle yazılacaktı D. Burada lakap olduğu için büyük harfle yazıldı. Hemen geçiyoruz. Köpeği Boncuk konuşulanları dinlemiş. Bakın biz herhangi bir yastığa, işte ne bileyim bir kullandığımız eşyaya bir isim verebiliriz. Mesela oyuncak bir kaplumbağa, çocuğun biri Tarçın ismini koymuş mesela. Tarçın'ın T'si büyük yazılır o zaman. Burada da köpeğin K'si değil ama Boncuğun B'si, köpeğin ismi olan Boncuğun B'si büyük yazılır. Geldik cins isme. Bakın Hicaz normalde bir bölgenin, bir yerin ismi iken makam olarak söylendiği için Hicaz'ın H'si küçük yazılır. Bu şarkıyı Hicaz makamında söylemiş. Şair duygularını bu dizilerde anlatmış. Duygunun D'si eğer özel isim değilse, yani bir insandan bahsetmiyor, hislerinden bahsediyor burada. O yüzden D küçük ama Duygu Hanım geldi dediğimiz zaman D büyük yazılır. Olanları duyunca dünya başına yıkıldı. Bakın dünya gezegen ismi olarak kullanılsaydı, güneşin etrafında dönüşünü dünya bu işte saatte tamamladı deseydi, o zaman dünyanın D'si ve güneşin G'si de büyük yazılacaktı. Ama burada öyle bir amaçla kullanılmadığı için cins isim olarak karşımıza çıkıyor. Geldik varlıkların sayılarına göre isimlere. Tekil, çoğul, topluluk olarak adlandırıyoruz. Ağaç tekil bir isimdir. Larler eki gelmiş hali. Ağaçlar çoğul isimdir. Ve bunların, ağaçların birlikte oluşturduğu yere de orman diyoruz. Bu bir topluluk ismidir. Koyun tekil isimdir. Koyunlar çoğul isimdir. Sürü ise koyunları bir arada tuttuğumuz yapı sürü. Buna ne diyoruz? Topluluk ismi. Peki topluluk ismi de larler alırsa, sürüler olursa, ormanlar olursa ona ne diyeceğiz? Onunla ilgili de bir not düştük. Larler eki eklendiği topluluk ismini çoğul hale getirir. Yani artık o çoğul isimdir. Bunu unutmayalım. Topluluk ismi olmaktan çıkmıştır. Evet, devam edelim. Varlıkların durumuna göre. Varlıkların durumuna göre isimler somut ve soyut olarak ikiye ayrılıyor. Somut isimler 5 duyu organımızdan herhangi birisiyle koklama, tatma, duyma, dokunma ve görme duyularımız vardı biliyorsunuz. Bu duyulardan herhangi birisiyle algıladığımızda çocuk sevinçle kara göründü diye bağırdı. Kara kelimesini alalım burada. Kara kelimesi somuttur. Hava kararınca çocukların tümü içeri girdi. Hava dokunma duyumuzla havanın soğuk olmasını, sıcak olmasını ya da işte esintili olmasını neyse anlayabiliriz dokunma duyumuzla. O yüzden somuttur. Şimdi soyuta gelelim. Yaşanan kara günleri kimse unutmuyordu. Bakın kara, kara gün. Bir anda ne oldu? Somut isim soyutlaştı. Demek ki bir somut isim yerine göre soyut anlam kazanabiliyor. Buradan bu örnekten bunu görüyoruz. Yediği yemek zaman geçince ağır gelmişti. Ağır kelimesi burada ne oldu? Soyut anlam kazandı. Evet, varlıkların durumuna göre isimleri de işledikten sonra şunu söylemem gerekiyor. Yapısına göre isimleri ayrı bir videoda hem kökü, isim kökünü, fiil kökünü, bunların işte yansıma kök nedir, işte kökteş, ortak kök, sesteş kök, işte kökteşlik nedir falan gibi bunları tamamen anlatmak için kesintisiz bir şekilde başka bir videomuza uzanacağız. Bu video umarım işinize yarar. İyi çalışmalar dilerim.
Our fucking teacher said.